Ahlakta, adette, amelde, itikatte, usul ve uslupta uyarak gerçekleştirenleredir. Niçin böyle diyoruz? Zaten Rabbimiz böyle diyor ayetinde, değil mi? Uyun diyor Resulüme, ben de sizi seveyim, <clears throat> günahlarınızı affedeyim. Yine ne diyor? Biz seni alemlere rahmet olasın, alemlere rahmet olsun, alemlere rahmet olasın diye gönderdik. Yani kim seni gönderdiğimiz, kim gönderdiğimizde sana senin ahlakınla uyarak, senin yaşantın gibi, senin hayatın gibi bana kullukta bulunarak <clears throat> yaşarsa onlara rahmet ederiz anlamında da. <clears throat> İnşallah anlayabiliriz. Allah'ım sen bize ruhlar aleminde Rabbim sensin demenin gereği dünya aleminde de ahlakıyla, adetleriyle, amelleriyle seni Rab edinen kullarından olmayı nasip eyle. Yani lisan dilimizle ruhlar aleminde Rabbim sensin demenin gereği dünya aleminde de hal dilleriyle, amelleriyle, ahlaklarıyla Allah'ı Rab edinenlerden olmak lazım. Rab edinen olmak lazım. Her zaman söylüyoruz. Değil mi? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Müminler, Müslümanlar başlarına bir felaket, bir hal geldiğinde, kendileri herhangi bir şekilde ölümle tehdit edildiğinde veya ölüme vesile olacak herhangi bir hale maruz kaldıklarında, ayaklarına dahi diken battıklarında onlar inna lillahi, biz zaten mutlaka Allah'tan geldik. Allah'ın ruhlar aleminden, huzurundan dünya alemine geldik. Biz buraya niçin geldiğimizi, nereden geldiğimizi, niçin yaşatıldığımızı biliyoruz. İnna ileyhi raciun. Biz zaten buradan sonra da hayatlarımız son bulursa, ömürlerimiz sona ererse, defterlerimiz dürülüp ömrümüz biterse yine Allah'ın ruhlar aleminden sonra, dünyadan sonra mahşer yerinde ilahi huzuruna çıkarılacağız. Yani biz şuursuz, biz bilinçsiz değiliz. Heyecana, telaşa kapılmaya gerek yok. Yani kim kendisinin ahiret ruhlar aleminden dünya alemine geldiğine, dünya aleminden de ahirette Allah'ın ilahi huzuruna çıkacağını biliyorsa, Ve buna dayanaraktan ruhlar aleminde Rabbim sensin demenin gereği dünyada da Allah'ı Rab ediniyorsa, ilah ediniyorsa, ona kulluk ediyorsa, ona ibadet ediyorsa ve ahirette de Allah'ın ilahi huzuruna çıkacağını bildiği için hiç telaşlanmaz, hiç gam yapmaz, hiç kederlenmez. Yani zaten ben Rabbimi tanıyorum. Benim Rabbimi ben biliyorum. Allah'ın izniyle benim bu bedenimdeki ruhum öyle zırt pırt çıkıp gelmez. Hiç kimsenin hükmüyle de terk etmez. Allah'ın takdir ettiği ecel gelmiştir. Allah'ın takdir ettiği ecel gelirse bu bedeni bu ruh terk eder. Çünkü Allah öyle diyor. Sizin için takdir ettiğim ecel geldi mi onu ne bir an ileri ne bir an geri alamazsınız. Hem takdir edilişi ne zaman ruhun bedeni terk edeceği Allah tarafından ezeli ilmiyle takdir edilmiş. Belli yani. Hiç kimse onu Allah'ın takdir ettiği, tayin ettiği, belirlediği vakitten önce oradan çıkaramaz. Yani Rabbimizi biz gerçekten doğru hakkıyla tanırsak ona olan şeyimiz artar. Yani güvenimiz. Subhanallah, doğru anlayalım. Veya tevekkülümüz diyelim. Güven belki yakışmadı, uymadı burada. Sürçülisan ettik. Tevekkülümüz artar Allah'a. Tevekkeltü Allah diyoruz ya. Ben Allah'ım sana bıraktım kendimi. Tıpkı ağaçtan düşen yaprak misali. İstersen beni savurursun bir dereye düşerim, su alır götürür. İstersen beni savurursun bir ateşe düşerim, bir ateş yakar. İstersen beni düşürürsün müsait bir yere, yeniden benden filiz çıkar, ağaç olur. Misal veriyorum, hani bir yaprak değil mi? Nasıl düşüyor ağaçtan? Düştüğü zaman ne oluyor? Hiçbir iradesi, hiçbir tercihi, hiçbir şeyi yok. İşte insanın Allah'a olan teslimiyeti ve teslimiyetinden sonraki tevekkül derecesi bu misale benzemeli. Nasıl mesela ağaçtan yaprak düşüyor, değil mi? Böyle artık Allah'ın izniyle nereye düşeceğini Allah bilir. Biz yaprak da bilmez, biz de bilmeyiz. Biz de tahmin edemeyiz. Yani dilerse Allah'ın rüzgarı Allah'ın izniyle bir dereye düşer, dere alır götürür. Dilerse Allah orada yakmış bir çoban ateşi varsa üstüne düşer, yanar. Dilerse Allah o bir toprağa düşer, oradan filiz olur, fidan çıkar. Evveli ahiri ilmiyle, gaybı da hakkıyla bilen Allah'tır Celle Celaluhu. Yani Rabbimiz olan Allah'ın pak zatını tenzih etme, yüce şanını tevhid etme, tesbih etme, tekbir etme, ilimlerinin detaylarına, iliklerimize kadar girer işlerse, öğrenirsek, ilim mutfağımızı, bilgimizi bununla donatırsak, tevekkülümüz, teslimiyetimiz, ihlasımız, muhleslik halimiz, agahlık halimiz o derece daha ihlaslı olur.
Tevekkülümüz sağlam olur. Hiçbir zaman için keşke demeyiz. Vardır bir hikmet ederiz. Çünkü keşke denecek şeyi Allah öyle kullarına nasip etmez. Daha güzelini yapmak için yaptığını beğenmemeyi insan hissedebilir. Bir şey yapar, o yaptığı amel her ne amelse bu benim iman ettiğim pak zatlı, yüce şanlı Allah'ıma yakışır bir amel değil. Bir daha daha güzelini yapacağım der. Bunu diyebilir. Doğru anlıyorsanız inşallah söylemeye çalıştığımız şeyi. Yani. Allah'ım ümmetin vahdetinin, birliğinin gerçekleşmesinde, rahmetinin gökten yerden tecelli etmesinde, yeryüzüne adaletin tesis edilip zulmün sona ermesinde, mazlumların, zalimlerin zulümden kurtulmasında, bizi de emeği geçen, katkısı bulunan, pay sahibi olan öncülerden olmakla şereflendir ya Rabbil Alemin. Evet, <clears throat> Allah'ın izniyle yakın zamanda Rabbimiz yeryüzüne yeniden hakkın hakim ve hakem olmasını nasip edecek. İlahi adaletin tarttığı terazinin kurulmasında Allah yine nasip edecek. Mazlumların, zalimlerin zulmünden kurtulmasını Allah nasip edecek. İşte önemli olan o nasip edeceği ve gerçekleşeceği hallerde rol alabilmek, önde durabilmek, önde yürüyebilmek, başında işin bulunabilmek, o işte emek sahibi olmak, katkıda bulunabilmek, öncülerden olmak. Yani hazıra konmamak lazım. Öncülerden olmak lazım. Elini taşın altına sokanlardan olmak lazım. Önde giden, yol açanlardan olmak lazım. Önde gidip ahlakıyla, adetleriyle, usulüyle, uslubuyla Muhammed'e Aleyhisselam'a uyarak uyan olmak lazım. Görenin gördüğünde bakıp kendisine çeki düzen vereceği ayna olmak lazım. Evet, bir kimsenin Resulullah'a adette, ahlakta uyan kişi, kimlik sahibi, ahlak sahibi, usul üslup sahibi olması, o Kur'an'ı ete kemiğe büründürmüş misali hayat süren kimlik, kişilik sahibi olması, başkalarının kendisine ayna misali bakıp kendisine çeki düzen vereceği bir hale gelir. Hani atalarımız diyor ya, üzüm üzüme baka baka kararır. İnsan da öyledir. Çırak kalfaya bakar, kalfa ustaya bakar. Onlar birbirinden değil mi öğrenir. Bunun misali. Biz de öyle. Şimdi bu ümmetin böyle insanlara ihtiyacı var. Allah'ın yok.
Bu ümmetin şu anda kendisinin ve gelecek neslinin selameti için bir an önce öncülere, bir an önce önderlere, bir an önce rol model kimlik kişilik sahibi olacak, görenin gördüğünde kendisine çeki düzen vereceği, biraz olsun ümitlerinin kendisinde yeşereceği, halkın iman edenlerin dirayete geleceği, ümitlerini yeşerteceği, kendilerini gördüğünde Allah'ı anıp hatırlayacağı, kendilerine baktığında cesaret alacağı kimselere bu ümmetin ihtiyacı var. Neden onlar bizler olmayalım? Karınca misali de olsa, yangın ne kadar büyük olursa olsun, biz avuçlarımızda taşıyabildiğimiz kadar suyu taşımaya çalışalım. Bunu yapmaya gayret edelim yani. Biz bu olabiliriz. Bu insanın Allah'ın kendisine bıraktığı tercihindedir. Allah'ın kendisine nasip ettiği imkanları tasarruf etmesine bağlı. İradesini tasarruf etmesine bağlı. İnsana Allah bu konuda, değil mi, muayyer serbest bırakmıştır. Niye biz bu imkanlarımızı, niye biz tercihlerimizi, niye biz irademizi Allah'ın rızası doğrultusunda kullanaraktan şu ahir zamanda ümmetin düştüğü şu delalet halinde kurtuluşuna bir nebze faydası olan, katkısı bulunan, emeği geçen, elini tabiri caizse taşın altına koyan kimseler olmayalım? Onun için işte ahir zamanın bu delalet anında ilk o hakkın yeryüzüne hakim kılınmazdan önce emek verenleri için Allah Resulü onlar benim kardeşlerim diyor. Bu Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisini kardeş olarak kabul edeceği, kardeş olarak andığı kişilere aittir. Herkesin nefsine, iblise daldığı, herkesin Allah'ı terk edip kendince hayata daldığı, ortalıktan adaletin kalkıp zulmün hakim olduğu, hakkın görünmez, batılın görünür hale geldiği zamanda her şeyi göze alaraktan, efendim söyleyeyim nefse la diyerekten, iblise taş çat, kaş çataraktan tabiri caizse, bütün ne bileyim dünyevi hevalardan, heveslerden geçerek, onlardan feragat ederek hem kendisinin hem neslinin geleceği hem insanların için fedakarlık etmek lazım. Ya kardeşler, <clears throat> bu gerçekleşecek. Bu gerçekleşecek. Bundan eminiz. Bundan şüphemiz yok. Madem böyle bir şey gerçekleşeceğine iman ediyorsak, niçin gerçekleşmesinde bir avuç suyumuz, bir tek tuğlamız, birazcık alın terimiz olmasın? Bu fırsat her zaman ele geçmez. Çok da bir şey değil yapacağımız şey.
Kazançlarımızın helal olmasına dikkat edeceğiz. Allah'ın farz kıldığı amelleri, ibadetleri yerine getireceğiz. Resulü Muhammed'in aleyhisselamın ahlaklarını, adetlerini kendimizde elbise gibi giyinip görselleştireceğiz, görünürleştireceğiz. Bizim gören bizi gördüğünde bu Muhammedi diyecek. Bu Muhammed'in aleyhisselam adamı diyecek. Allah Resulü'nün ahir zamanda kardeşim diyeceği kişilerden bu olabilir diyecek. Biz görüntümüzle, görünüşümüzle, ahlakımızla, adetimizle, ticarette alışverişimizle, komşuluğumuzla, yolculuğumuzla, insanlarla muhataplığımızla, müminliğimizden, Müslümanlığımızdan şüphe ettirmeyecek derecede o hali ortaya koymaya çalışmamız lazım. Umarım doğru anlayalım arkadaşlar. Bu fırsatı değerlendirelim. <clears throat> Çok büyük kazancı var. Derecesini insanın yükselmesine vesile olur. Allah'ın kendisiyle övündüğü, meleklerine kendisini gösterip gıpta ettiği kişi olur. Bu kadar milyarlarca insanın Allah'tan uzaklaşıp delalete daldığı zamanda yeryüzünde gerçekten de hakkı anmak, hakkı anan olmak, hatırlatan olmak, Resulullah Aleyhisselam'a uyan olmak, bütün zorluk ve meşakkatlere karşı bunlara sabırla devam eden olmak, Allah'ın meleklerine gösterip gıpta edeceği kişi olur. Görüyor musun kulumu? Milyarlarca insan lay lay lomla geçiriyor, hille hurda yapıyor, zulmediyor, her türlü kötülüğü işliyor, beni hatırlayıp umursamıyor ama şu kulumu görüyorsunuz mu? Helal mi haram mı diye yaparken ticaretine dikkat ediyor. Lokmasını ağzına atarken helal mi haram mı diye zihninde bir sorgulamaya, muhasebeye sokuyor. Beni anıyor, beni dikkat ediyor, beni önemsiyor, beni hatırlıyor. Bana göre, benim rızama göre davranmaya gayret gösteriyor, titizlik gösteriyor. Öyle kimlikli, öyle kişilikli insanların üzerinden gökyüzüne bir sütun misali bir nur çıkar. Öyle insanların bulunduğu toplumdan, topluluktan, öyle Allah'ın anıldığı, Allah'ı anan, tek rızası Allah'ın kazanılması gayesiyle bulunan, ederinin bedeli sadece Allah'tan umulan, insanlara sadece Allah'ın hatırlanması, hatırlatılması, tanıtılması gaye edinilen, kendisinin ve çevresinin ve neslinin geleceği için fedakarlık gösterip Allah'ı zikreden toplulukların bulunduğu yerden gökyüzüne doğru semaya bir nurdan insan beşerin kafatasındaki gözüyle göremeyeceği bir nur yükselir. Ve onun özel arayıcısı melekleri vardır. Resulullah bundan bahseder. O melek diyor onu gördüğü zaman diğer meleklere de seslenir. Koşun koşun. Ben bir topluluk gördüm, Allah'ı anıyorlar. Onlar çok feyiz alır, çok hoşlarına gider.
Çünkü onlar taaccüp ediyor. Çünkü nefsi olan bir varlık, nefsani hevaları, hevesleri bulunan bir varlık nefsine la demiş. İblis gibi kendisine daha önce gıpta ettikleri, alim ve abid zannettikleri ama bu hususta yanıldıkları öyle çetin bir düşman karşısında o kimse Allah'ı anmakla meşgul diye melekler öyle kimselere gıpta eder. Umarım bunu anlaşılıyordur söylemeye çalıştığım şeyler kardeşler. İnşallah biraz siyer okunur, biraz hadisler karıştırılır, biraz ayetlere bakılırsa inşallah söylemeye çalıştığımız şeylerin karşılığı görülecektir. Elhamdülillah, Allah'ın izniyle. Ey Allah'ımız Celle Celaluhu, aramızda hasta olanlar vardır. Kendisi olan, yakınları olan, hastaları olanlar vardır. Onlara Şafi ismin ile şifa tecelli eyle ya Rabbil Alemin. İçimizde çeşitli dertlere maruz kalmış ve yakınları olanlar da vardır. Onlar da sabah akşam derman arıyordur, sana yalvarıyordur. Onlara da derman nasip eyle, çare ihsan eyle ya Rabbil Alemin. Takdir ettiğin hastalıklar, dertler bizde senin takdir etmenle imtihan vesilesi ise bize kalbi rıza nasip eyle, isyandan muhafaza eyle. Sabrı cemil ihsan eyle ya Rabbil Alemin. Amin. Ya. Dünyada insanın hayatı tamamıyla birer birer denenmedir. Birer imtihandır. Bazı kere istikamet üzere olur.